Herkese merhaba, ben Ayşe. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ekmek hazırladım. Gerçekten çok güzel olacak. Bazlama mantığıyla yapacağız ama ekmeği hazırlarken kullanacak olduğumuz bir malzeme var. Onun sayesinde gerçekten muhteşem olacak. Kesinlikle denemelisiniz. Şimdi ilk önce hamuru mayalamam lazım. Hamurumu yoğuracağım. Burada 6 su bardağı unum var. Şöyle bir paket instant maya kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu tuz kullanıyorum ama tuz miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir kurları karıştıracağım. Son olarak suyum var. Yavaş yavaş suyumu ilave ederek yumuşak kıvamlı bir hamur yoğuracağım. Suyunuzun tamamını tek seferde kullanmayın. Yavaş yavaş ilave edin. Hamurum hazır. Toplam 2,5-3 su bardağı su kullandım. Şimdi üzerini kapatıp mayalanmaya bırakacağım. Hamurum güzelce mayalandı, kabardı. Şöyle çok az un alıyorum. Üzerine serptim. Böyle bir ilk havasını alacağım. Toparlıyorum şöyle. Ekmeğimin bir tanesini nasıl yaptığımı ayrıntılı göstereceğim. Zaten diğerlerini de yine aynı şekilde hazırlayacağım. Şöyle bir toparlıyorum. Bir havasını aldım. Şöyle hamurumdan bir tane beze alıyorum. Aynı bazlama yaptığınız gibi düşünün. O şekilde hazırlayacağız. Şöyle bakın, bir tane portakal büyüklüğünde bezeyi aldım. Toparlıyorum. Aynı bazlamayı açtığımız gibi açacağım. Oklava ya da merdane kullanmayacağım. Elimle açacağım. Şöyle un kullanıyorum açarken. Söylediğim gibi böyle bir tanesini ayrıntılı gösteriyorum. Diğerlerini de yine aynı şekilde hazırlayacağım.
Böyle incelttim. Şimdi şöyle tavamın içerisinde erittiğim tereyağım var. Şöyle bir kaşık yardımıyla alıyorum. Şöyle içerisine tereyağı ile yağlıyorum. Böyle her yerini yağladım. Hamurumu şöyle toparlıyorum. Şöyle tekrar bir yuvarladım. Un serpiyorum. Ve tekrar açıyorum. Yine elimle açıyorum. Oklava ya da merdane kullanmayacağım. Ekmeğim hazır. Şimdi pişireceğim. Tavamın altı açık. Birazcık ısınmasını bekledim. Daha sonra açtığım ekmeği alıyorum. Tavamın içerisine yerleştirdim. Böyle aynı bazlamayı pişirdiğimiz gibi ön arkalı ara ara çevirerek pişireceğim. Şöyle. Ekmeklerim hazır. Şimdi hem yumuşaklığını hem de içerisini size göstereceğim. Gerçekten katmer gibi oldu. İlk önce şöyle bakın. Yumuşaklığını göstereyim.
Gerçekten pamuk gibi. Şimdi iç kısmını da paylaşacağım. Ara katlarını böyle tereyağı sürdüğünüz için hem çok lezzetli hem de bakın böyle katmer gibi katlarına ayrılıyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı ve videolarımın altına yorum bırakmayı da unutmayın. Deneyecek olan arkadaşlara da şimdiden afiyet olsun.